Pınar Hanım'ın laftan anlayacağını bilsem onunla konuşurdum. Ama dün akşam olanlardan sonra böyle bir şeyin mümkün olduğunu düşünmüyorum. O sarhoş haliyle evi bastı. Üstelik gencecik masum kuzenime ağza alınmayacak laflar edip saldırdı. Yani kadın olmasa...
Vallahi bir gece yalnız bırakıyorum. Olanlara bakın.
Bakın, arkadaşınızla konuşun. Bir dahaki sefere bu kadar nazik davranmam.
Ben Pınar'ın yaptığı şeyin hoş olmadığının farkındayım ama ne olur siz de anlamaya çalışın. Çok büyük bir travma atlattı. Yani daha kazanın şokunu atlatamadan e, Sait'in tekmesini yedi.
Ama bu ilişkinin yürümeyeceği belliydi zaten.
Yani ben de biliyorum birbirlerine denk olmadıklarını ama... Yani böyle mi yapması lazımdı? Daha kızın yüzündeki yaralar iyileşmedi.
O konuda haklısınız.
Pınar'ın yaşı iyi günlerinde hiç gözüne batmıyordu. Yani kusura bakmayın ama bence bu erkeklik değil. Yani erkeklik değil, insanlık olmaz değil mi? Yani Pınar ona ne bileyim kul köle olduğu yetmiyordu. Cebine harçlığını bile koyuyordu.
Bu kadarına inanmam.
Namık Bey, bence siz kardeşinizi yeteri kadar tanımıyorsunuz.
Peki, ben ne yapabilirim?
Ya vallahi konuşun onunla. Abisisiniz, dinler sizi. Ya ben ayrılmasınlar demiyorum. Ama en azından bir süre daha, yani birkaç ay, ne bileyim birkaç hafta daha idare etsin. Yani haftada bir arayıp halini hatırını sorsa bile yeter ona. Lütfen.
Tamam. Elimden geleni yaparım. Ama siz de Pınar Hanım'la konuşun. Sait'le ilgili bir problem olursa beni arayabilirsiniz. Ama eve gelmek asla. Bu arada Pınar Hanım'a estetik ameliyatlarla ilgili bir yardım olabilir mi? Gerçi kardeşimin yaptıklarını telafi etmez ama.
Ya vallahi Namık Bey, siz gerçekten Sait'le gece gündüz kadar farklısınız biliyor musunuz?